Evet arkadaşlar, şu anda sizlere makinemizin nem nozülü bozulduğunda nasıl tamir edilebileceğini göstereceğiz. Öncelikle boş bir suda deneyelim, bozuk olduğunu kanıtlayalım. Şöyle kabımıza suyu doldurduk. İçine nem nozülümüzü bırakıyoruz. Şuradan kablolarına bağlıyoruz. Taktık birbirlerine. Boşu boşuna nem nozüllerine para vermenize gerek kalmayacak bozulduğunda. Fişe takıyoruz. Gördüğünüz üzere ışık daha yanmıyor. Çünkü şu anda içinde sıkıntı var. Bak, fark ettiyseniz yakamıyor. Baloncuk baloncuk atıyor orada. Diyor ki benim işim tıkalı diyor. İşimi yapamıyorum diyor yani şu an. Hemen arkadaşlar fişi çekiyoruz. Önce bir nem nozülümüzü güzelce siliyoruz etrafını. Şöyle siliyoruz etrafını. Sildikten sonra kaptaki suyu boşaltıyoruz. İçine karbonat. Olabildiğince fazla dökerseniz iyi olur. Onun delikleri açılacak. Gözenekleri kapalı olduğu için zaten makine böyle bir hata veriyor. Ondan sonra karbonat şöyle iyice bir yedirin. Ortadaki göbeğe gözenekleri açacak şekilde. Sonra sirkemizi döküyoruz. Amacımız şu gözeneği açmak. Zaten yumuşadığını hissedebilirsiniz. Şöyle elimizle dovalıyoruz. Ondan sonra fişimize takıyoruz. Şu an suyu, suyu yetersiz. Hemen bir su dolduralım. Şöyle. Bekleyeceğiz bir müddet. Hafiften başladı zaten şu anda. Yakmaya çalışıyor yani. Gözeneklerin açıldığını hissedebiliyoruz.
Evet arkadaşlar. Şu anda bekliyoruz. Şöyle yapalım da. Şöyle ufak ufak kaynatmaya başladı. Şöyle de gösterebilirim. Gözenekler açılmaya başladı. Şöyle yapalım. Suyunu biraz fazla koyduk. Biraz döküyoruz. Geri getiriyoruz. Zaten bakın kendi kendine kızdı bize. Su seviyesi biraz az oldu. Hemen şöyle yapalım. Biraz yakmasında problem vardı bunun. Yani hiç çalışmıyordu. Bakın şu anda yakıyor. Bu çıkan duman onu yaktığını gösteriyor. Deneyimiz başarılı. Karbonat ve beyaz sirkeyle böyle yüksek maliyetli bir makineden kendiniz tamir etmiş olabiliyorsunuz. Yani tamirine beş yüz altı yüz lira, sıfırına da bir buçuk milyar kadar para istiyorlar. Şu kadar küçük bir parçanın. Gördüğünüz üzere videoda düzelttik. Dumanı görünüyor zaten, buharı. Su seviyesi istediği seviyede olmazsa kendisi yakmıyor. Çünkü içindeki su soğuk olduğu için belli bir müddet ısıtması gerekiyor. O yüzden seviyesine dikkat edin. Bu da sizi yanıltabilir. Şöyle bırakıyoruz. Denememiz gayet başarılı. İzlediğiniz için teşekkürler.